Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, çok kolay, kolay olmasına rağmen gösterişli bir model. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. Bu model için gerekli olan zincir sayımız on beş ve katları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bu iki model için otuz tane zincir yeterli gelecektir. üç tane zincir çektim. Hemen dördüncü zincirime ikili trabzan. Bu modelin kurulumu için bir sıra alt tabanı oluşturmak istedim. Sizler lastik üzerine de ya da direkt zincirin üzerine de modelin kurulumunu çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladım. Daha güzel göründüğünü düşündüm. Tercih sizin arkadaşlar. Alt taban oluşturabilir ya da oluşturmazsınız. Evet. Bu trabzanları yaptıktan sonra modelin kurulumu için on beş ve katlarını saymanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü trabzan yaptıktan sonra sizler de biliyorsunuz herhangi bir işlem yapmıyoruz. Yani sökmeye gerek kalmadan sayarsak daha, daha garanti olacaktır diye düşünüyorum. En azından ben sayacağım. Bir üst sırada sorun yaşamak istemiyorum arkadaşlarım. Evet. Hatta sayarak gidelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi bir. dokuz tane daha yapalım. otuz trabzan üzerine iki modeli uygulayalım. üç, dört, buraya da yapalım. Zincir sayımız tam geldi. Bir iki tane fazla olsa da sorun olmayacaktır. Evet. Şimdi birinci sıramıza hemen geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne. Toplamda on bir tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Tekrar sık iğnelerimizi de sayalım.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz oldu. on, onuncu sık iğne ve on birinci sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye tekrar on bir tane sık iğne. Modelin kurulumu birinci sırası bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrar bir, iki, üç tane zincir. En son kenar zincirime de üçlü trabzan. Bakın bu şekilde birinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Buradaki zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Bakın bu şekilde üç tane trabzan, aralarda birer zincir çektik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Burada on bir sık iğnemin bir, iki, üç, dört, beş, altıncı. Yani tam ortasına bir sık iğne. Köşelerde başlangıç ve bitişte yarım model, ortalarda hep tam model olacak. Şimdi buraya tam model uygulayacağız. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. dört tane zincir, aynı zincir boşluğuna tekrar üç tane trabzan, aralarda birer zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme bir sık iğne. iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar burada üç tane trabzan yapıyoruz. Aralarda birer zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar iki, üç tane zincir, tığımı iki kere sardım. Üçlü trabzan. Bakın bu şekilde ikinci sıramız tamamlandı. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen buradaki zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Tekrar burada üç tane trabzan, aralarda birer zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne, iki tane zincir, aynı sık iğnenin içine bir sık iğne. Minik bir pırpır oluşturdum. bir, beş zincir. Bakın şimdi buradaki trabzanımın üzerine ne yapacağız? Buradaki üç trabzanı boşta bırakıyorum. Hemen tepe noktasına geçiyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Aynı boşluğa bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu sık iğnemin üzerine bir sık iğne, iki tane zincir. Tekrar aynı sık iğnenin içine bir sık iğne. Burada da minik bir pırpır oluşturdum. Bir, beş zincir. Hemen buradaki zincir boşluğuna geçtim. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Yani üç trabzan yapıyoruz. Aralarda birer zincir çekiyorum. üç zincir. Tığımı iki kere sardım ve üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi hemen dördüncü sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki zincir boşluğuna bir trabzan, bir zincir, bir tane trabzan, bir zincir. Buradaki bir zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir, zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir. Bu en sondaki trabzanın tepe noktasına bir trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu pırpırın ortasına batıyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı sardım. Buradaki trabzanın tepe noktasına bir trabzan, bir zincir, ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir, ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir, dört zincir boşluğuma da iki tane trabzan, arada bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir, aynı boşluğa bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan, bir zincir, bir zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir, tekrar trabzan, bir zincir. Bakın burada yaptığım gibi bu en sondaki trabzanımın tepe noktasına da bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pırpırın içerisine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, bir zincir. Ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir. Ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir. Bu altı trabzanımın üzerinde bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. üç tane zincir, tığımı iki kere sardım. Üçlü trabzan. Bakın bir, iki, üç, dördüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. Bakın dördüncü sıramız tamamlandı. Şimdi beşinci sıradayız. Beşinci sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir, tığımı sardım. Zincir boşluğuna bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir, zincir ara boşluğuma bir tane, bir zincir. Ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim, tığımı sardım. Hemen karşıya geçiyorum. Bir zincir boşluğuna bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir trabzan, bir zincir, bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. üç, dört zincir. Aynı boşluğa tekrar iki tane trabzan yapıyorum. Aralarda bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir zincir, ara boşluklarına çalışıyorum. Trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen karşıya geçtim. Bir trabzan. Tekrar bir zincir, bir trabzan. Bu şekilde buradaki zincir boşluğuma da bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Tığımı iki kere sardım. bir, iki, üç. Bakın modelimiz tam anlamıyla kurulumu bitti arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş sıra. Hemen altıncı sıraya geçelim.
Burada bir farklılık olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Buradaki zincir boşluğuna bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Tekrar bir zincir. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir tane trabzan. Bu şekilde üç tane trabzanımız oldu. Aslında şuradaki işlemin aynısını tekrar ettik. Sadece burada bir farklılık olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı sardım. Burada beş tane zincirim var, tam ortası. Yani üçüncü zincirime bir tane trabzan, tekrar bir zincir, aynı noktaya bir trabzan. Burada bir tane V oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi tekrar bakın. Hatta modele bakmak istiyorum. Evet, tepe noktasına, bu en son trabzanın tepe noktasına bir tane, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Bakın şurada yaptığım işlemin aynısı, tek fark olarak artık model bu şekilde devam edecek. Burası başlangıç için bu şekilde devam edecek, sıra bu şekilde. dört tane zincir, aynı boşluğa bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, buradaki trabzanın tepe noktasına da bir tane, bu şekilde üç tane oldu. Bakın şuradaki işlemin aynısı. beş tane zincir, bakın iki, üçüncü beş zincirin tam ortası, üçüncü zincirime bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Küçük bir V oluşturduk. beş zincir, bakın buradaki ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir. Buraya da bir zin-, trabzan, bir zincir ve bir trabzan. üç tane zincir, tığımı iki kere sardım. bir, iki, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimizin altıncı sırasını tamamladık. Hatta bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yedinci sırayı da göstereyim. Daha sonra videomuzu kapatalım. iki, üç, dört, beş, altı. Tığımı sardım. Buraya bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, zincir boşluğuna değil bu tepe noktasına bir trabzan. Hemen modele bakıyorum. Hayır, sonda yapıyoruz. Bir zincir ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir, ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir, bir tane de tepe noktasına. Bakın şurada yaptığım işlemin aynısı.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir, V'nin ortasına bir sık iğne. beş zincir, tekrar aynı şekilde bakın birinci trabzanın tepe noktasına bir trabzan, bir zincir, ara boşluğuna bir trabzan, ara boşluğuna bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz hep aynı şekilde devam edecek. Şurayı birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra olarak, yani artık bundan sonra modelimiz hep aynı şekilde devam edecek. Her üç sırada bir kendini tekrar edecek. Burayı modelin kurulumu için geçerli olan sıra olarak takip ederseniz şura bir, iki, üçüncü sırada şunu yapıyoruz. beş tane zincir çekerek şu sırayı yapıyoruz. Yani birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tek fark olarak beş zincir, üzerine bir tane V yapıyorum. Bir sık iğne, daha sonra tekrar şu beş zincir yapıyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çok güzel, zarif, şahane bir model. Her iki tarafı da aynı güzellikte. Hatta ben çalıştığım büyük parçayı sizlerle paylaşayım. Burada daha yakın, net anlarsınız. Bakın yakından ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için de göstereyim. Bakın biraz evvel anlattığım gibi şuralar beş zincir, daha sonra V çalışıyoruz. Daha sonra sık iğne, tekrar beş zincir. Yani bizim için geçerli olan bir, iki, üç sıra. Modelin kurulumu bittikten sonra her üç sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.